O beklenen an için, artık günün en heyecanlı anı için geri sayım yapacağız hep birlikte. Evet, alkışla karşılayalım mı öğrencilerimizi?
Bizim sınıftakiler ne zaman çıktı? İnşallah Elif bırak, öğrenciler var. Yukarı çıkmayın.
Evet, hem öğrencilerimiz hem veliler heyecanla bekliyorlar ama biraz daha o heyecanı uzatalım. Bütün mezun öğrencilerimiz burada hep birlikteyken bütün öğretmenlerimizle bir hatıra fotoğrafı çektirelim önce, sonra devam edelim.
Ümit, Ümit, Ümit.
Evet, tüm öğretmenlerimizi buraya çağırıyoruz.
Buraya çıkmıyoruz. اینجا ساچ اینجا چه آینه سای. Evet. آتش در میده بچه.
Geçmeyin sakın. Çocuklarınıza sahip çıkın. Onlar yanacak birazdan.
Tamam, Deri be آتش در میده سه قانونی. آتش در میده میسوزه اونجا اون اون سه آتش. Haydi bakalım. Cevap peşine. Ümit, Ümit. Burada da şu bir de bir Buru, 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 buru. Ya dadaşı
Evet, fotoğraf çekimini bitirdiysek e, velilerimizi tekrar yerlerine alalım ve törenimizin en heyecanlı kısmına devam edelim.
Arkadaşlar azıcık yerlerinize geriye. Geri yerlerinize.
Abla.
Evet, mezuniyet e, heyecanlı bir an, coşkulu bir an, eğlenceli bir an ama mezun olmanın bazı sorumlulukları da var. O yüzden öncelikle mezuniyet yemini edeceğiz gençlerimizle. Onlar bize bazı şeyler için söz vererek gidecekler buradan. Hazır mıyız gençler mezuniyet yemini için? Evet. Borsa İstanbul Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından
Borsa İstanbul Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından
şahsıma uygun görülen bu diploma ile
şahsıma uygun görülen bu diploma ile
bana verilen payeyi
bana verilen payeyi
en iyi şekilde koruyacağıma
en iyi şekilde koruyacağıma,
yüklediği sorumlulukların
yüklediği sorumlulukların,
tanıdığı hakların her an bilincinde olarak
tanıdığı hakların her an bilincinde olarak,
hangi koşul altında olursa olsun
hangi koşul altında olursa olsun
onları iyiye kullanacağıma,
onları iyiye kullanacağıma,
ülkeme ve insanlara yararlı olacağıma,
ülkeme ve insanlara yararlı olacağıma,
şahsımın ve milletimin onurunu
şahsımın ve milletimin onurunu
yükseltmeye ve yüceltmeye çalışacağıma,
yükseltmeye ve yüceltmeye çalışacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti yasalarına,
Türkiye Cumhuriyeti yasalarına
ve Atatürk ilkelerine sadık kalarak,
ve Atatürk ilkelerine sadık kalarak,
yurduma hizmet edeceğime,
yurduma hizmet edeceğime,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Evet, verdiğiniz bu sözü ömür boyu hiç unutmayın. Evet, şimdi eğlenceli kısma geldik. iki bin yirmi beş mezunları hazır mıyız? Evet! Hayata hazır mıyız?
Evet!
Ayrılıklara ve yeni başlangıçlara hazır mıyız?
Evet!
Düşündüğü gibi davranan, inandığı gibi yaşayan yetişkinler olmaya hazır mıyız?
Evet!
İnsani değerleri benimsemiş meslek insanları olmaya hazır mıyız?
Evet!
Kanatlanıp uçmaya hazır mıyız?
Evet!
Öyleyse sayıyoruz hep birlikte. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi.
Tüm mezunlarımıza bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyoruz. Törenimize katılan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Belki zoru seçmek gelir içinden, belki hayatla yüzleşmek.
Evet, değerli veliler, sizleri küçük bir ikram için içeriye davet